Türkiye Ajans'tan herkese merhabalar. 12. Ordu günlerimiz tüm hızıyla devam ediyoruz. Şu an birinci akşamındayız. Yanımızda çok değerli Akkuşlu iş adamımız Sayın Bilgen Oto Kiralama İlyas Bilgen abimizle beraberiz. Evet İlyas abicim, merhabalar.
Merhabalar, sağ olun.
Nasılsın efendim, iyisiniz?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Var olun.
Evet, bugün güzel bir gün, Ordu günleri. Akkuş standımız önünde ziyaretçilerimizi, misafirlerimizi, Ordulu hemşirimizi kabul ettik. Güzel de bir kalabalık oldu. Sizin de düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, ben de bir Akkuşlu olarak gerçekten her yıl olduğu gibi bu sene de güzel bir coşkuyla güzel bir gün oluyor. Önümüzde 3 gün daha var. Cumartesi, pazar daha kalabalık olacak. Gerçekten Ordu Dernekler Federasyonu'nun düzenlediği böyle bir gün gerçekten çok güzel, iyi bir gün oluyor. İnşallah devamı her zaman olur, her zaman beraber oluruz. Biz de Akkuş Belediye'mizin her zaman yanındayız. Her zaman da yanında olacağız inşallah.
İnşallah.
Sizlerle de her zaman beraberiz.
Evet. Ordef'in düzenlemiş olduğu 12. Ordu Günleri gerçekten de çok güzel bir katılım oldu. 12.sini düzenliyor. Bu da çok büyük bir başarı. Yani 19 tane ilçemizi bir araya getirerek İstanbul'daki hemşehrilerimizi burada toplayarak güzel birlik ve beraberlik mesajı veriliyor. Bugün de çok Akkuş standımıza da çok değerli misafirlerimiz geldi. Akkuş Dernekler Federasyonu, Federasyona bağlı derneklerimiz, 20 yakın derneğimizi neredeyse gördüm bugün.
Tabii ki.
Bu da çok güzel bir duygu, güzel bir ortam ve halen de ziyaretçilerimiz devam ediyor Akkuş standımıza. Özellikle Ordu günlerinde Akkuş standımıza özel bir ilgi ve alaka var. Bizim malum Akkuş'umuzun en meşhur kuru fasulyesi.
Kuru fasulyesi, evet.
Her gelen misafirimizi burada kuru fasulyemizi ikramımızı yapıyoruz.
İkram ediyoruz. Evet.
Gelenin hem yüzü gülüyor hem karnı doyuyor.
Evet, karnı doyuyor.
<laughs> Bu da güzel bir ortam oluşuyor.
Atıştırmalık oluyor. Evet, iyi oluyor.
Bir samimiyet oluşturuyor. Güzel bir ortam oluşturuyor. Gerçekten de güzel bir duygu.
Kesinlikle çok güzel bir duygu. Akkuş'umuz iyi ki var. Akkuş'umuz da fındık da yetişiyor biliyorsun.
Evet.
Daha başka şeyler de üretmeye çalışıyorlar. İnşallah daha devamı da gelecek bu üretmelerin. Akkuş'umuzu seviyoruz. Her zaman Akkuşlu'nun da yanında oluyoruz.
Evet, sevgili belediye başkanımız İsa Demirci, meclis üyemiz buradaydı, başkan yardımcımız buradaydı.
Evet.
Çok değerli misafirlerimiz var. Ne diyoruz? Ordu burada, İstanbul'da. Herkesi 12. Ordu günlerine bekliyoruz.
Günlerine bekliyoruz.
Özellikle Akkuş standımıza bekliyoruz. Kuru fasulye yemeden davet ediyoruz.
Kuru fasulye yemeye davet ediyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.